Parasetamol, N-asetil P-aminofenol, asetaminofen, A P A P, bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Amerika'da keşfedilmiş ve bin dokuz yüz kırk yediden itibaren kullanılmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz altmış yılından itibaren dünya genelinde en çok kullanılan analjezik ve antipiretik ajan olarak kabul edilmektedir. Türkiye'de üç yüzden fazla ilaç preparatının içinde bulunmaktadır. Parasetamol intoksikasyonu, istemli ilaç alımları arasında en sık görülen durumdur. Avrupa ve Amerika'da karaciğer yetmezliklerinin en yaygın nedeni olup, dünya çapında karaciğer naklinin ikinci, A B D'de ise birinci en yaygın nedenidir. A B D'de her yıl parasetamol kaynaklı elli altı bin acil servis başvurusu, iki bin altı yüz hastane yatışı ve beş yüz ölüm gerçekleşmektedir. Bu vakaların yüzde ellisi istem dışı doz aşımına bağlıdır. Haftalık olarak altmış milyondan fazla Amerikalı parasetamol kullanmaktadır ve birçok kişi bu maddenin kombine ilaç ürünlerinde bulunduğunun farkında değildir. Parasetamolün yaygın kullanımı, bilinçsiz tüketimin ciddi toksisite riskleri oluşturduğunu göstermektedir. Parasetamol toksisitesi, ilacın normal metabolik yollarının doygunluğa ulaşması ve bunun sonucunda toksik bir ara ürün olan N-asetil P-benzokuinonimin, N A P Q I, birikimi ile ilişkilidir. Parasetamolün G I S emilimi hızlıdır. Oral alımdan doksan yüz yirmi dakika sonra serumdaki seviyesi pik yapar. Mide boşalması gecikirse dört saatten daha uzun bir zamanı bulabilir. Çoklu ilaç alımlarında, opiatlar, antikolinerjiklerle beraber kullanıldığı durumlarda, yarılanma ömrü iki dört saate uzayabilir. Karaciğer toksitesinde yarı ömrü ayrıca artabilir. Aşağıda toksisite mekanizması detaylandırılmıştır. Birinci normal metabolizma, parasetamol, karaciğerde büyük oranda sülfasyon ve glukuronidasyon yoluyla metabolize edilir ve zararsız şekilde böbreklerden atılır. Küçük bir kısmı ise sitokrom P dört yüz elli enzim sistemi, özellikle C Y P iki E bir ve C Y P üç A dört, tarafından metabolize edilerek N A P Q I'ya dönüştürülür. İkinci N A P Q I'nın detoksifikasyonu, normalde N A P Q I, karaciğerde glutatyon, G S H, ile konjüge edilerek zararsız ürünlere dönüştürülür ve vücuttan atılır. Üçüncü doz aşımı durumu, yüksek dozlarda parasetamol alımı, sülfasyon ve glukuronidasyon yollarını doyuma ulaştırır. Bu durumda daha fazla parasetamol, P dört yüz elli enzim sistemi tarafından N A P Q I'ya metabolize edilir. Artan N A P Q I seviyeleri, mevcut glutatyon rezervlerini tüketir. Dördüncü hepatoselüler hasar, Glutatyonun tükenmesiyle, serbest N A P Q I karaciğer hücre proteinleri ile bağlanır ve oksidatif stres oluşur. Bu bağlanma, karaciğer hücre membranlarının yapısal bütünlüğünü bozar ve hepatoselüler nekroza yol açar. Hepatositlerden salınan sitokinlerle sekonder hasara yol açar ve santral hepatik nekroz görülür. Oluşan hepatotoksisite geri dönüşümsüzdür. Zamanla, karaciğer yetmezliği ve ciddi vakalarda çoklu organ yetmezliği gelişebilir. Beşinci etkilenen organlar, karaciğer, en büyük hasar burada meydana gelir. Böbrekler, oksidatif stres ve protein bağlanması yoluyla böbrek hasarı oluşabilir. Parasetamol toksisitesi, glutatyon rezervlerinin tükenmesi ve N A P Q I'nın karaciğer hücrelerine toksik etkisi nedeniyle gelişir. Bu durum, toksisitenin ilerlemesini durdurmak için glutatyon seviyelerini artıran N-asetilsistein, N A gibi tedavi ajanlarının önemini ortaya koyar. N A, N A P Q I'nın nötralize edilmesine ve karaciğer hücrelerinin korunmasına yardımcı olur. Hepatotoksisiteyi, A P A P düzeyi, sitokrom aktivitesi, kronik alkol alımı, glukuronidasyon ve sülfasyon kapasitesi, doygunluğu, glutatyon düzeyi, alkol kullanımı, sigara kullanımı, genetik özellikler, kronik karaciğer hastalıkları, yaş, beslenme durumu gibi faktörler etkiler. Toksik doz birinci akut doz aşımı, altı yaş üstü çocuklar ve yetişkinler, bir defada on gram yirmi tablet veya iki yüz miligram K G'den fazla alınması ciddi karaciğer toksisitesi riski oluşturur. altı yaş altı çocuklar, bir defada iki yüz miligram K G ve üzeri dozlar akut zehirlenmeye neden olabilir. İkinci sürekli kullanımda zehirlenme, altı yaş altı çocuklar, yetmiş iki saatten uzun süreyle yüz miligram K G'den fazla alınması toksisiteye yol açabilir. altı yaş üstü çocuklar ve yetişkinler, kırk sekiz saatten uzun süreyle altı gram veya yüz elli miligram K G'den fazla alınması toksisiteye neden olabilir. Üçüncü alkol kullanımı ve toksisite riski, düzenli alkol kullanan hastalarda toksisite dozu daha düşük seviyelere inmektedir. Bu hastalarda günlük dört gram veya yüz miligram K G alımı akut toksisiteye neden olabilir. Dördüncü bebek ve çocuklarda zehirlenme, bebeklerde ve çocuklarda dozlama hataları, parasetamol zehirlenmelerine yol açabilmektedir. Özellikle, ailelerin ateş ve soğuk algınlığı durumlarında sadece parasetamol içeren ilaçlar ile kombine preparatları birlikte kullanması bu riski artırmaktadır. Parasetamol, doğru dozlarda güvenli bir ilaç olmasına rağmen, Belirtilen dozların aşılması ciddi toksisite riski taşır. Özellikle çocuklar, alkol kullananlar ve sürekli kullanım durumunda dikkatli olunmalıdır. Aileler, ilaçların kombinasyonları ve dozaj konusunda bilgilendirilmelidir. Parasetamol toksitesinde belirti ve bulgular genelde dört evrede incelenmektedir. Hastalar sağlık ekiplerine başvurduklarında asemptomatik olabilirler. Parasetamol toksisitesi belirti ve bulguları birinci evre, asemptomatik olabilirler. Belirtiler, halsizlik, iştahsızlık, bulantı, kusma görülebilir. İkinci evre, belirtiler, evre bir bulgularına veya bu bulgularda iyileşmeye ek olarak karın sağ üst kadranında ağrı ortaya çıkar. Laboratuvar bulguları, karaciğer enzimlerinde bozulma başlar, karaciğer yetmezliği bulguları görülmeye başlar, bilirubin seviyesinde artış olur. Diğer bulgular, böbrek yetmezliği belirtileri ortaya çıkar. Üçüncü evre, belirtiler, sarılık ve bilirubin seviyesinde artış devam eder. Ciddi komplikasyonlar, ensefalopati, anüri, idrar yapamama görülür. Dördüncü evre, sonuç, hepatik koma ve organ yetmezliğine bağlı ölümler veya hastada iyileşme görülebilir. Karaciğer fonksiyon testleri iki hafta içindeki mortaliteyi belirler. Tam iyileşme üç ayı bulabilir. Kronik karaciğer disfonksiyonu beklenmez. Eğer ciddi karaciğer hasarı gelişirse yüzde elliden fazla olasılıkla akut böbrek yetmezliği de gelişir. Bu yüzden hepatorenal sendrom açısından dikkatli olunmalıdır. Akut N-asetilsistein, N A C, tedavisinin böbrek üzerine tedavi edici etkisi yoktur. Genellikle bir dört hafta içerisinde kendiliğinden iyileşir. Öykü ve serum parasetamol düzeyi ölçümü ile konur. Kan örneği, parasetamol alımından en az dört saat sonra alınmalıdır. Bu düzey, karaciğer hasarı riskini öngörmek için kullanılır. Serum düzeyi iki yüz mikrogram mililitrenin üzerindeyse karaciğer hasarı riski yüksektir. Kronik zehirlenmeler veya parasetamol alımından sonra yirmi dört saatten uzun süre geçtiyse, değerlendirme yapılamaz. Parasetamol alımından sonraki yirmi dört kırk sekiz saat içinde, transaminaz, A L T ve A S T, düzeylerinin bin I U L'yi aşması karaciğer hasarını gösterir. Protrombin zamanı uzar. Serum bilirubin ve kreatinin düzeyleri yükselir. İlaç düzeyi ölçümü, klinik bulgular, genellikle nonspesifiktir. Ancak akut toksisite komplikasyonları çok ciddi olduğu için, acil servise gelen ve parasetamol aldığı düşünülen her hastada ilaç düzeyi ölçülmelidir. Ekonomik analiz, çalışmalar, hepatik toksisite geliştikten sonraki masrafların, ilaç düzeyi ölçümü için yapılan testlere kıyasla çok daha yüksek olduğunu göstermektedir. Sonuç, Toksik dozda parasetamol aldığı düşünülen her hastada, serum düzeyi ölçülebiliyorsa mutlaka değerlendirilmelidir. Nomogram kullanımı, Rumack-Matthew nomogramı, retrospektif hasta verilerine dayanarak hazırlanmıştır ve yalnızca tek seferde alınan parasetamol dozlarında kullanılır. Nomogram, alımdan sonraki dört yirmi dört saatlik süre hakkında bilgi verir. Dördüncü saat parasetamol düzeyi, hepatotoksisite riskini belirlemek için kritiktir. yüz elliden az M G D L, hepatotoksisite olasılığı düşüktür. Komplikasyonsuz iyileşme gözlenir. iki yüz M G D L, yüzde altmış hepatotoksisite riski, alt binden fazla I U L ile tanımlanır. yüzde bir renal yetmezlik riski, yüzde beş mortalite riski, iki yüzden fazla M G D L, yüzde doksan hepatotoksisite riski. Kısıtlamalar, nomogram, kronik ve rekürren alımlarda veya parasetamol alımından yirmi dört saatten uzun süre geçtiğinde faydalı değildir. Birinci olay yeri güvenliği, olay yeri güvenliği sağlanmalıdır. Zehirlenme vakaları adli vaka niteliği taşıyabileceğinden, olay yerinin bütünlüğü bozulmamalıdır. İkinci A B C D E yaklaşımı, A Airway, hava yolu açıklığı değerlendirilmelidir. B. Breathing, solunum yeterliliği kontrol edilmelidir. C. Circulation, dolaşım ve hemodinamik durum değerlendirilmelidir. D. Disability, bilinç durumu, Glasgow Koma Skalası, G K S, ile değerlendirilmelidir. E. Exposure, hastanın genel durumu ve zehirlenme ile ilişkili belirtiler incelenmelidir. Üçüncü yaşam desteği, temel yaşam desteği, T Y D veya ileri yaşam desteği, I, gereksinimi değerlendirilmelidir. Solunum yetersizliği durumlarında oksijen tedavisi başlatılmalıdır. Dördüncü I V erişim, hastaya intravenöz, I V erişim sağlanmalıdır. Normoglisemi durumlarında I V yol yüzde sıfır virgül dokuz N A C L ile açık tutulmalıdır. Beşinci kan şekeri değerlendirilmesi, parmak ucundan kan şekeri, B S, ölçülmelidir. Parasetamol intoksikasyonlarında hipoglisemi sık görülebilir. Hipoglisemi tespit edilirse, uygun tedavi, örneğin I V dekstroz solüsyonu, uygulanmalıdır. Altıncı monitorizasyon, hastanın kardiyak monitorizasyonu, kan basıncı, K B, S P O iki, oksijen satürasyonu, düzenli olarak takip edilmelidir. Bu adımlar, parasetamol zehirlenmelerinde hastanın durumunu stabilize etmek ve ilerleyen tedavi sürecine hazırlık yapmak için kritik öneme sahiptir. Birinci A B C D E yaklaşımı, hasta, A B C D E protokolü ile değerlendirilmelidir. A Airway, hava yolu açıklığı sağlanmalı ve kontrol edilmelidir. B. Breathing, solunum yeterliliği değerlendirilmeli, gerekiyorsa oksijen desteği başlanmalıdır.
C. Circulation, dolaşım durumu ve hemodinami kontrol edilmelidir. D. Disability, bilinç durumu ve nörolojik değerlendirme yapılmalıdır. E. Exposure, zehirlenmeye yönelik belirtiler ve genel durum değerlendirilmelidir. İkinci temel ve ileri yaşam desteği, temel yaşam desteği, T Y D veya ileri yaşam desteği, İ D ihtiyacı belirlenmelidir. Üçüncü oksijen desteği, solunum sıkıntısı veya oksijen ihtiyacı olan hastalarda oksijen uygulanmalıdır. Dördüncü I V erişim ve sıvı tedavisi, I V erişim sağlanmalıdır. Kan şekeri, B S, ölçümü yapılmalıdır. Hipoglisemi varsa, uygun hipoglisemi tedavisi, örneğin I V dekstroz, başlanmalıdır. Normoglisemi varsa, I V yol yüzde sıfır virgül dokuz N A C L ile açık tutulmalıdır. Beşinci monitorizasyon, kardiyak monitorizasyon, kan basıncı, K B ve S P O iki düzenli olarak takip edilmelidir. Altıncı mide içeriğinin boşaltılması, eğer ilaç alımı bir saat içinde gerçekleşmişse, nazogastrik kateter yerleştirilerek mide içeriği boşaltılmalıdır. Yedinci aktif kömür uygulaması. İlacın emilimini azaltmak amacıyla aktif kömür uygulanmalıdır. Hastanın bilinç durumu ve hava yolu korunuyorsa sekizinci hemodinami takibi, hastanın hemodinamik durumu düzenli olarak izlenmelidir. Dokuzuncu uygun merkeze transport, tedavinin devam ettirilebilmesi için hastanın uygun bir merkeze sevki sağlanmalıdır. Bu adımlar, parasetamol zehirlenmelerinde erken müdahale ve uygun tedavi planlaması için rehber niteliğindedir. Birinci gastrointestinal sistem, G I S, dekontaminasyonu, mümkün olan en kısa sürede aktif kömür uygulaması yapılır. İkinci N-asetilsistein, N A C, başlama, uygun zamanda oral veya I V N A C protokolü uygulanır. Üçüncü klinik belirtilerin gözlemi, hastanın vital bulguları ve klinik durumu yakından izlenir. Dördüncü destek tedavi ve izlem, gerektiğinde temel ve ileri yaşam desteği sağlanır. Protrombin zamanı uzaması ve buna bağlı kas veya ven içi kanamalar varsa, K vitamini uygulanır. İntoksikasyon başlangıcından itibaren geçen süreye göre yaklaşım hastanın başvurusu, dört saat içinde, ilaç düzeyi için kan örneği gönder. G I S dekontaminasyonu uygula, aktif kömür ile mide içeriği temizlenir. Düzeyin sonuçlanma süresi, sonuç sekiz saat içinde alınabilecekse, sonucu bekle ve Rumack-Matthew nomogramına göre değerlendirerek tedavi planla. Sonuç sekiz saat içinde alınamayacaksa, beklemeden N A C tedavisine başla.
Hastanın başvurusu dört yirmi dört saat içinde, ilaç düzeyi için kan örneği gönder. Birlikte başka ilaç alımı olup olmadığını kontrol et. G I S dekontaminasyonu uygula, aktif kömür ile. Düzeyin sonuçlanma süresi, sonuç sekiz saat içinde alınabilecekse, sonucu bekle ve nomograma göre değerlendir. Sonuç sekiz saat içinde alınamayacaksa, oral veya I V N A C başla. Hastanın başvurusu, yirmi dört saat içinde, laboratuvar tetkikleri iste, asetaminofen düzeyi, bilirubin, protrombin zamanı, transaminaz düzeyleri, alt ast, N A C protokolüne hemen başla. Değerlendirme, asetaminofen düzeyi ondan fazla G D L ve transaminazlar yüksek ise hepatik toksisite olasılığı vardır. N-asetilsistein, N A C, kullanımı ve etkinliği, spesifik antidot, parasetamol intoksikasyonlarında kullanılan N-asetilsisteine, N A C, en etkili tedavi yöntemidir. Erken uygulama, parasetamol alındıktan sonraki sekiz on saat içinde N A C verilirse, hepatotoksisiteyi önlemede etkinliği yüzde yüze yakındır. Etkisi, N A C, toksik metabolit N A P Q I'nın karaciğer makromoleküllerine bağlanmasını engeller. Ayrıca, glutatyon depolarını yeniler. Sülfat konjugasyonunu artırır. Mikrosirküler kan akımını ve doku oksijenlenmesini artırır. Antioksidan etkisiyle nötrofil infiltrasyonunu azaltır ve hepatik nekrozu önler. Parasetamol dozunun belirlenmesi, hasta öyküsü, hastadan alınan bilgi doğrultusunda kaç tablet ya da ne kadar parasetamol alındığı öğrenilmelidir. Olay mahalli, etrafta bulunan ilaç kutuları ve kullanılmış paketler toplanmalı ve değerlendirilmelidir. Kombine ilaçlar, parasetamol içeren kombine ilaçlar, ör soğuk algınlığı ilaçları, sorgulanmalı ve toplam doza dahil edilmelidir. Hastane öncesi tedavi, destekleyici tedavi, hayati fonksiyonları destekleyici ve koruyucu önlemler alınmalıdır. Oral N A C verilmesi. O A C E S ağız yoluyla verilen N A C, hastanın kusması durumunda, bir saat içinde, doz tekrarlanmalıdır. Kusmayı önlemek için, I V metoklopramid, sıfır virgül beş bir miligram kilogram veya ondansetron, sıfır virgül on beş miligram kilogram, uygulanabilir. Kusma sürerse, N A C, nazogastrik tüp ile verilmelidir. N A C tedavisi ile ilgili detaylı bilgiye buradan erişebilirsiniz. Aktif kömür ile birlikte versem olur mu? Aktif kömür oral alımdan sonraki dört saat içinde verilmelidir. dört saati aşan durumlarda bir yararı gösterilmemiştir. Asetilsistein aktif kömür tarafından emilse de aktif kömür uygulamasının, asetilsisteinin klinik etkisini inhibe ettiğini gösteren kanıt yoktur.
Ancak oral ya da I V N A C'ın ilk dozu ile aktif kömür bir iki saatlik ara ile uygulanırsa, etkileşim minimalize edilebilir. I V N A C tedavisi birinci. birinci saatte iki yüz mililitre yüzde beş dekstroz içine yüz elli miligram K G'den on beş altmış dakikada gidecek şekilde yükleme yapılır. İkinci. beş yüz mililitre yüzde beş dekstroz içine elli miligram K G'den dört saatlik infüzyona geçilir. Üçüncü. bin mililitre yüzde beş dekstroz içine yüz miligram K G'den on altı saatlik infüzyon yapılır. I V N A C mı yoksa oral N A C mi? Oral N A C tedavisi anaflaksi gibi ciddi yan etkilerin görülmemesi, etkin kan konsantrasyonuna geç ulaşması, sık aralıklarla yüksek dozda uygulaması gerektirmesi sebebiyle hastada uyum sorunları olması, bilinci kapalı hastada aspirasyon riski oluşturabilmesi, ciddi bulantı kusmaya sebep olabilmesi gibi avantajları ve dezavantajları mevcuttur. I V N A C tedavisi kısa zamanda yüksek kan konsantrasyonuna ulaşması, tedavi süresinin kısa olması, hasta uyumunun daha iyi olması, bilinci kapalı hastada uygulanabilmesi, ürtikeryal reaksiyon, anaflaksi riski olması, hastanede daha az kalış ve maliyetlerde azalma gibi avantaj ve dezavantajları mevcuttur. Yalnızca parasetamol içeren tabletler birinci Minoset beş yüz miligram yirmi tablet, ikinci Panadol beş yüz miligram yirmi dört film tablet, üçüncü Tamol beş yüz miligram yirmi tablet, dördüncü Tylol beş yüz miligram yirmi tablet, beşinci Parol beş yüz miligram otuz tablet, altıncı Calpol beş yüz miligram otuz tablet, yedinci Paranox beş yüz miligram yirmi tablet, sekizinci Vermidon beş yüz miligram yirmi tablet, dokuzuncu Panadol Actifast beş yüz miligram yirmi film tablet on, Setamol beş yüz miligram yirmi tablet on bir, Volpan beş yüz miligram yirmi tablet on ikinci Termacet beş yüz miligram yirmi film tablet on üçüncü Deminofen beş yüz miligram yirmi tablet on dört, Seskamol beş yüz miligram on tablet on beş, Parasedol beş yüz miligram yirmi tablet. Parasetamol içeren kombine tabletler birinci Coldex, ikinci Comax, üçüncü Contex, dördüncü Corsal, beşinci Doladamon, altıncı Dorsilon, yedinci Forza, sekizinci Geralgine, dokuzuncu Gribexon, Kataprin on bir, Katarin on ikinci Kongest, on üçüncü Quiflex on dört, Minoset on beş, Oledro on altı, Panadol on yedi, Paranox on sekiz, Tamifen on dokuz, Termacet yirmi, Termalgine yirmi bir, Theraflu yirmi iki, Tylol yirmi üç, Vermidon yirmi dört, Yintus Tintin.